Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Örgütü, Enez'de vatandaşlarla bir araya geldi. İlk olarak Enez İlçe Başkanlığı'nı ziyaret eden örgüt, daha sonra halk pazarını gezdi. Pazarda vatandaşlarla bir araya gelen C H P Edirne İl Başkanı Yücel Balkanlı ve beraberindeki heyet halkın sorunlarını dinledi. Balkanlı, vatandaşlarımızın her gün biraz daha derinleşen ekonomik krizin etkisi altında olduğunu yerinde gördük, dedi. C H P heyeti daha sonra esnaf ziyaretlerinde bulunarak ekonomik sorunlara ilişkin görüş alışverişinde bulundu. Balkanlı, AK Parti iktidarının yarattığı ekonomik darboğazı her gittiğimiz yerde görüyoruz. Esnafımızın, üreticimizin, emeklimizin, gençlerimizin sorunları büyüyor. Biz C H P olarak bu sorunların çözümü için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz ifadelerini kullandı. Balkanlı, C H P'nin her zaman halkın yanında olduğunu vurgulayarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak halkın sesi olmaya, sorunlarını çözmek için mücadele etmeye devam edeceğiz, dedi.